Seyahat halindeki bir uçakta bir arıza olmuş. Pilot ve oradaki teknikerler ne kadar uğraşmışsa bu arızayı giderememişler. En son e, pilot anons yapmış. Arkadaşlar, sayın yolcularımız, e, yaptığımız uçağımızda bir arıza oluştu. Yaptığımız bütün müdahalelere rağmen arızayı önleyemedik. Uçağımız kesin olarak düşecektir. Lütfen herkes paraşütle atlamak için hazırlık yapsın. Pilot böyle der demez yolcularda, yolcularda bir kargaşa, bir bağırışma, bir toplaşma, herkes bir tarafa toplanmışlar, paraşütleri saymışlar. Paraşütlerin sayısı yolcu sayısından bir tane eksikmiş. Herkes o kim atlasın, o kim atlasın derken bir tanesi çıkmış ön plana demiş. Bakın demiş, ben Fransa'nın cumhurbaşkanıyım, tamam mı demiş. Benim kesinlikle hayatta kalmam lazım demiş ya. O adam bir paraşüt alıp atlamış. O böyle deyince başka bir adam çıkmış diyor. Eğer o adam Fransa'nın başkanıysa diyor, ben de Amerika'nın başkanıyım diyor. Benim de hayatta kalmam lazım diyor. O da atlamış. O böyle deyince bir tane adam daha çıkmış, o da demiş bakın demiş arkadaşlar ben dünyanın en zeki, en zeki adamıyım demiş. Benim de hayatta kalmam lazım. Benim de hayatta kalmam lazım. O da atlamış. Derken herkes atlamış, bir yaşlı adamla bir genç adam kalmış. O zaman yaşlı adam o genç çocuğa demiş ki oğlum demiş ben zaten yaşayacağımı yaşamışım demiş. Sen demiş atla canını kurtar demiş. Genç adam demiş ki amca demiş merak etme demiş. İkimiz de kurtulacağız demiş. Biraz önce dünyanın en zeki adamı olduğunu söyleyen adam diyor. Paraşüt yerine benim sırt çantamı alıp atladı aşağı.